İyice daraya da şeyin neyini.
Ara verme, daha insan öğrenen.
Çek şöyle yavaş yavaş oğlum, yavaş yavaş. Dur la dur. Yine burada şey diyor çıkmış derler.
Bu her yerde.
Bu yanda Murat. Git. Git. Götür suya götür.
İneğinizin derisinde üzerinde ay yıldız şeklinde bir şey var, işareti.
Hı hı.
Ne zamandan beri böyle inek? Kaç yaşından beri bu taraf böyle?
6-7 yaşında, 6-7 senedir duruyor.
Doğduğunda da böyle belirgin miydi?
Tabii.
Nasıl tepkiler alıyorsunuz? Görenler ne diyor amca buna?
Ya işte seviniyorlar yani, Türk bayrağı değil, seviniyorlar.
Peki siz de bir özen gösteriyor musunuz? Neler yapıyorsunuz?
Tabii.
Bakımı nasıl oluyor?
Bakımı bak, güzel bakım bakıyor yani, bakımı güzel.
Sanırım yavrulusu olacak yakında.
Yakın.
Ne zaman yavrulayacak?
2 veya 3 günü kaldı.
Murat Tataroğlu.
Murat Tataroğlu. Bu inek Şahmuratlı köyünde yetişiyor. 6 senedir burada köyde. Küçüklükten beri doğuma burada doğdu Şahmuratlı köyünde. Kerkenes harabeler buraya diller. Bu ay yıldızı epiden fark ettik ama basına biz yansıtmamız olamadı.
Peki duyanlar ne diyor? İnsanlar ziyaret ediyor mu?
Duyanlar evet ziyaret ediyorlar.
Merak ediyor mu?
Çok da seviniyor. Ay gören hemen Türk bayrağının olduğunu fark ediyor. Belirgin bir şekilde görülüyor. Türk bayrağı olduğunun bayağı bir ilgisi de var. Herkes köylü seviyor.
Evet, bayağı.
Yem olsun, başka bir şeyler olsun.
Yavrusu olacak.
İkram yavrusu olacak.
Ne zaman?
Yakında 2-3 güne kadar yavrusu olacak.
Evet.
Yavrusu. Yavrusu da aşılı. Veteriner aşıladı.
Ay Yıldız ineğimizin bakımı öbürlerine göre biraz daha farklı. Yani hani gelenler daha iyi yani şey yapıyor. Nasıl söyleyeyim, bakımında olsun, şeyinde olsun. Hani o biraz daha özellikli, biraz daha şey yapıyoruz yani.
İneğinizin ismi ne?
Ay Yıldız, bayrak.
Yani iki ismi de kullanıyor musunuz?
Öyle evet evet öyle çağırdığımız zaman çok akıllı yani, böyle şey yapmaz. Öbürleri gibi huylu değil yani.
Cinsi ne ineğinizin?
Cinsi yerli ırk.
Lütfen sessiz olalım. Şu tarafa geç. Kırışma abi.
Sen bak, elini uzat. Elini uzat, elini uzat, elini uzat. Hadi kızım. Heh. Bak büyük babayı oraya git. Büyük babayı oraya git.
Yavaş karı.
Bunlar konuşamaz ki ya. Şu konuşur, şu büyük ya.
Yok adam konuşamaz ki.
Hı? Çok mu seviyorsun yine?
Evet.
Evet.
Kimin bu inek?
Seviyor musun bu ineği?
Bizim mi?
Bu inek kimin?
Komşunun desin bayılıyor.
Bizim mi? Bizim.